3 ve 9'la bölünebilme de birbirine benzediği için ayrı bir başlık altında aldım. Nasıl birbirlerine benziyorlar? İkisi de rakamların toplamına bakıyor. Yani şöyle ayıralım. 3 ile bölünebilmede rakamların toplamı eğer 3'ün bir katıysa 3'e bölünebiliyor. 3'ün katı olmalı. 9 ile bölünebilmede de yine rakamların toplamı var. Rakamların toplamı. Bu sefer kimin katı olması gerekiyor? 9'un bir katı olacak. Bu kadar basit aslında. Her türlü ikisinde de rakamların toplamına bakıyoruz. 3'te 3'ün katı olmalı, 9'da da 9'un katı olmalı. Hemen bakıyorum ne vermiş soruda? 25 AB. Buraya ama yine ekleyeceksiniz. Ben evet hiçbirini eklememişim. 4 basamaklı sayı diyeceğiz. Yoksa diğer türlü yine soru çıkmıyor. Alalım buraya. 25 AB. 3'e tam bölünüyor. Orada bir dur. Hani ama demiş ya, hiç önemli değil, orada bir dur. Ne diyoruz? Rakamların toplamı 3'ün katı olmalı. Rakamların toplamı ne? 2 artı 5'ten 7. Bir de A artı B var. 3'ün bir katı ama kaç katı olduğunu bilmiyorum. O yüzden 3 çarpı katın k'sı kalsın. Tamam, bunu belirttim. Şimdi bu amadan sonrasına bakalım. 9'a tam bölünmüyor. Yani rakamların toplamı 9'un bir katı değil. O zaman ne yazalım? 7 artı A artı B eşit değildir 9'un katına. Hangisinden yazmaya başlayacağız? Ben olsam önce sağlayandan başlarım ki 3'ün katına olup olmadığını görmek daha kolay. Ya hocam bu çok fazla çıkmayacak mı diyeceksiniz. Çıkmayacak inanın. Çünkü iki tane rakamın toplamı maksimum 18 olabilir. Neden? Çünkü iki rakama da maksimum 9 verebilirim. Yani bir tane yakaladıktan sonra üçer üçer ya da bir şey bir şey arttırabiliriz. Şimdi bir bakayım. Bunları da değerlendirirken bölmenin dağılma özelliğini kullanacağım. Yani 7'ye bölündü. Önce 7'ye bölündüğünde kalan var mı, varsa kaçtır? Sonra kaç eklemem gerektiğine bakacağım. 7, 3'ün bir katı olması gerekiyor değil mi? 3'ün bir katı değil. 7'ye kaç eklersem 3'ün bir katı olabilir? 2. Bitti. Şurası 2 olabilir. Başka ne olabilir? Bakın A ya da B 2 olabilir demedim. A'yı B'yi şuraya çekelim. A artı B 2 olabilir dedim. Alalım. A artı B eşittir 2. Sonra nasıl karar vereceğim? Toplamı 3'ün katı olacak ya. Bir kere 9'u yakaladım. 3'er arttırın. Çünkü 4'e ve 2'ye bölünebilmede de ne yapıyorduk? Bir kere yakaladıktan sonra kime bölünebiliyorsa o kadar arttırıyorduk. Arttırarım o zaman. Ve 3 daha arttırırsam 12. Şimdi çıkartacak mıyım? Çıkartın. Bakın 12'den 7 çıkarttım 5. Yani ha buraya toplamını eklemişsiniz. Ha şu bulduğunuzu eklemişsiniz. Hiç fark etmez. Bulduğumuz daha kısa, onu ekleyelim. 2 artı 3'ten 5. Demek ki A artı B 5 olabilir. Bir daha 3 ekleyelim. A artı B 8 olabilir. Bir daha ekleyelim. A artı B 11 olabilir. Hocam 11 rakam değil. Rakam. Önemli. Aman rakam değil, ne saçmaladım. Rakam değil. Ama biz nereye kadar gidebiliyoruz? Sınırımız 18'di. Bir daha 3. A artı B 14. Bir daha 3. A artı B 17. Bir tane daha 3 ekleyebiliyor muyum? Bu sefer ekleyemiyorum. Neden? Toplamı maksimum 18 olabilirdi. Şimdi değerlendirelim işte.
Bu arada A'yı B'yi ayrı ayrı istemiş mi? İstememiş. Tamam. Ayrı ayrı bakmayacağım o zaman. Peki bunların arasında hepsi sağlar mı? Şurayı hallettim değil mi? Geriye ne kaldı? 9'un katı olmamalı. Yani rakamlar toplamı 9'un katı olmamalı. Hemen bakalım. 7 zaten banko vardı. 2 eklersem 9 etti mi? Etti. Bakın şuraya 2 yazın. 7 artı 2 9. 9'un bir katı, o zaman bunu alamam. Bundan sonra hepsini tek tek yazacağım. Belki daha fazla çıkardı. Çıkartmayın, önemli değil. Siz burada A'nın 2 olduğunda 9'un katı olduğunu buldunuz. O zaman bir daha 9 ekleyin 11. Bir daha 9 ekleyin 20. Zaten 9, 20 alamıyordum. Sıkıntı yok, burada yok. 11 olanı da çıkartmak zorundayım. Var mı? Var. Çıkart. O zaman geri kalan hepsi olur. Bakın tek tek de deneyebilirsiniz. Ama kısa yöntem bu şekilde oluyor. 3'te nasıl eklediysem 3'er 3'er. 9'da da aynı şekilde 9'ar 9'ar ekleyeceğim ve onları çıkartmak zorundayım. Şimdi ne istiyor? En çok kaç olsun istiyor. Sanırım buradan en büyük 17'dir. Ayrı ayrı bulmamı isteseydi ne yapacaktım? Mesela A en çok kaç olabilirdi diyebilirdi. Yine A'nın en büyük olabilmesi için A'ya en büyük değeri vereceğim mantıklı olarak. Ama toplamı ne olmalı A artı B'nin? 17. Bakıyorum A'ya en büyük 9 verirsem 17 olması için B'ye ne kalıyor? 8. Bakın A da B de zaten en büyük değerini alıyor. Bir alta bakarsak 14. Ne olabilir? Yine 9'a 7 olabilir. B birazcık küçülüyor. A'yı en büyük yapmak istiyorsam en büyük de sabit tutuyorum. B'yi bir tık küçültüyorum. B'yi en büyük isteseydi bunların yerini değiştirirdim. 9'a 8, 9'a 7 derdim. Birbirinin işte toplamı mesela en az kaç olabilir diye sorabilirdi. 5. Bu sefer de mesela A'ya en küçük ne verebilir diye sorabilirdi. 0 verebileceğinizi de unutmamanızı istiyorum. Bakın burada A'ya 0 vermemde bir problem yok. O zaman ne yapardım? A'ya 0, B'ye 5 verirdim. Konuyu kapatırdım. Yani birden fazla şekilde de bu soruları sorabilirler. Gelelim diğer sorulara. Hemen bir sayı var. Tabii ki 4 basamaklı biliyorsunuz artık. Niye bunlar ayrıldı ben de bilmiyorum. Şu arada boşluk var, ben geçerim. Hem 2'ye hem de 9'a dur orada. Hem 2'ye. Önce bir 2'ye bölünebilmeyi halledelim. Neden 9'dan başlamadım? Adam ilk 2 yazdığı için değil. Adam benim bu arada. İlk 2 yazdığı için değil. 2'ye bölünebilme kuralı sadece son basamakla ilgilenmiyordu. Ama 9'a bölünebilmede bütün rakamlarla ilgilenmem gerekiyor. Hangisi kolaysa önce onu halledin. 2'ye bölünebilme daha kolay. Son basamağı ne olmalı? Çift, yani 2, 0, 2, 4, 8. Kimden bahsediyor son basamak derken? C arkadaşımdan. İsterseniz altına bütün ihtimalleri bu şekilde yazın. Buna uygun A ne gelecek? Tek tek yerine yerleştiririz. Daha rahat edersiniz. O yüzden şurayı bir silelim. Daha rahat bir görüntü alalım. 2'yi hallettim. Hem de 9'a bölünebiliyor. 9 neydi? Rakamların toplamıydı. Toplayalım o zaman. Şöyle bir çekeyim. 3 zaten, 5 zaten vardı. 8. C'ye 0 verirsem ne olur? 8. 9'un bir katı olması için kim eksik? 1.
Hocam 18 olursa olmuyor işte. Niye biliyor musun? Çünkü ilki 1 dedim ya. Bir daha 9 eklersem ne olur? 10. 9'a bölünebilmede güzel bir kısım var işte. Bir tane yakalıyorsunuz, bir tane oluyor. Çünkü her türlü 9 eklediğinizde 0 hariç, eğer 0 verebiliyorsam 9 eklediğimde 9 olur. Ama 0 hariç mesela 1. 9 ekledim 10. 2 basamaklı rakamdan çıkıyor. 2 mi oldu? 9 ekledim 11. Her türlü rakamdan çıkıyor. 9 gördüm, biraz rahatlayın. Baktım C 0 iken A1 olmalı. Geldim. Şöyle yapalım. Heh. Yine 8, 5 ve 3'ten vardı. Şimdi bir de 2 geldi C'den, ne yaptı? 10. 9 olması için ne eksik? Tek tek saymaya başlıyorum. Nereye kadar? 18'e kadar. Hocam burada da 9 arttıramıyor muyum? Arttıramıyorsun işte. Niye biliyor musun? Çünkü C de değişken. C sabit olsaydı arttırmaya başlayabilirdin. Ama burada C'nin yeni bir ihtimali için konuşuyorum. Bu da önemli bakın. Her ihtimal geldiğinde tekrar bulmak zorundasınız. Tekrarlayalım. 5 ve 3'ten 8 geldi. Bir de C 2 idi 10. 9'un en yakın katı kim kaldı? 18. O zaman B'ye ne vermeliyim? 8. Yine 8 vardı. 4 de buradan geldi. Ne oldu? 12. 9'un en yakın katı kim? Daha üstüne çıkamam mesela, uzaklaşamıyorum değil mi? Çünkü rakam olmaktan çıkacak. Yine 18 değil mi? Evet. 12'ye kaç eklersem 18 olur? 6. Yine getirelim. 5 ve 3'ten 8 vardı. Bir de C'den 8 geldi. Ne oldu? 16. 9'un en yakın katı kim? 18. 16'ya kaç eklersem 18 olur? 2. Şimdi ne yapacağız? Bunların hepsi cevap olabilir mi? Evet. Soruya göre değişir. Hepsi cevap olabilir. Ama soru başka bir şey istemişse o ayrı. Bakıyorum şimdi soruya devam. A artı C tekmiş. Güzel. Toplayalım. A artı C buradan ne? 1. Buradan topladım ne? 10. Buradan topladım ne? 10. Buradan topladım ne? 10. Hocam hep böyle mi denk gelir? Gelmez. Bu sadece soruda denk gelmiş. Yapacak bir şey yok orada. Zaten A artı B'nin, A artı C'nin tek olduğu tek bir ihtimal var. O da ne? Bu. Diğerleri ihtimal dışı kaldı. En başta yazsaydım olur muydu? Evet olurdu ama çok fazla ihtimal olacaktı. Yani sırayla gidin. Soru zaten sizi bozacak bir sırayla vermez bunu. Her türlü bulursunuz. C nedir demiş. C kaçtı? 0. Bitti gitti. Hepsi aslında basit sorular ama bir tık pratik gerektiriyor hepsi. Yine 4 basamaklı bir arkadaş var, yazmamışım. 5, A, 3, 4. 9'a bölümünden kalan 4. İşte bunu severim. 9'a bölünebilme kuralı neydi? Rakamların toplamı 9'un katı olacaktı. Toplayalım. 5 artı 3'ten 8. 4 daha 12. Bir de ne vardı? A. Şimdi normalde 9'a eşit olsaydı 9'un bir katından 9 çarpı K diyecek miydim? Evet. Ama bu görüntüyü sevmiyorduk ya, bölmede görmüştük bunu. Bir de kalanı eklemem gerekmiyor muydu? Hatırlayın bölme videosunda. Evet. Artı 4. Şimdi düşünüyorum. 12'ye kaç eklersem 9'un bir katından bölünen işte kaç olur falan fistan. En basiti şudur. Bu görüntü sizi biraz zorlar. Kaç katı olduğunu bilmiyorsunuz ya. 0, 1, 2, 3 diyeyim. Maksimum o kadar çıkar zaten. 0 katı olsa 9 çarpı 0'dan burası gider. Ne olmalı? 12 artı a eşittir 4 olur. Bir gelelim, bu zaten olmuyor görüyorsunuz da. 1 verelim. 9 çarpı 1'den 9. 4 daha 13. O zaman 13 eşittir 12 artı a. Bir de 2 verelim. 9 kere 2 18. 4 daha 22. Yani 22 eşittir 12 artı a. Daha olur mu? Maksimum 3 verirseniz olur. Ama ben burada duruyorum. Neden duruyorum? Hemen buradan başlayayım. 22 olabilmesi için a ne olmalı? 10. Ama 10 bir rakam mı değil, gitti. 2 ile olmuyorsa 3 ile hayatta olmaz. Çıktı rakamdan artık. Şimdi buna bakıyorum. 13 olması için ne lazım? 1. Buraya bakıyorum. 4 olabilmesi için eksi 8 lazım. Eksi 8 rakam değil. Bu da gitti. Zaten dedik ya 9'da bir tane değer çıkar. Daha da olmaz. Ha ne olabilirdi? Mesela başka nasıl görebilirdim? İlkini yakalarsınız. 12'ye kaç eklersem acaba 9'la böldüğümde kalan 4 olur. Sırayla bir şey. 0 eklersem 12. 12'nin 9'la bölümünden kalan 3. 1 eklersem 13. 9'la bölümünden kalan 4. Aha yakaladım 1. Demek ki A ilk 1 olabiliyor. Sonra ne yapıyorduk? Kalan önemli değildi. Kime bölümünü istiyorsa onu ekliyorduk. 9 eklersem 10. Bakın burada da zaten 10 çıktı. Ama rakam olduğu için bunu olmadığı için bunu alamıyorum. İki türlü de bakabilirsiniz. Size ne kolay gelecekse. Ben bu şekilde değer vermeyi daha kolay buluyorum. Artık tercih sizin. Ne istemiş? A nedir? A 1'dir. Basit geç. Yine 4 basamaklı yazmadığım bir arkadaş. Getir kırmızıyı. 2, A, 2, 1. 3'e bölümünden kalan 2, 8'e bölümünden kalan 5. Hadi 3'e bölünene bakacağım, 8'e bölünene bakacağım. Sırayla olduğu için değil. Hangisi kolaysa ona bakacağım. Şimdi düşünüyorum. 3'e bölünebilmede bütün rakamlarla ilgilenmem gerekiyor. Ama 8'e bölünebilmede 3 rakamla. Son 3 basamaklı aslında. Çok da bir şey değişmedi açıkçası benim için. Ha 4 tane ha 3 tane. Ama hadi 8 daha az ya, ona bakalım. Kimle ilgileniyoruz 8 için? Şuraya yazalım. A, 2, 1. Hiç sevmedim bunu. Niye? 9'a 8'e böleceğim, bir de kalan 5 olacak. Kaç vermeye başlayacağım? Bir deneyelim. Bakalım ne çıkacak. 0 verebilir miyim A'ya? Evet verebilirim. Sonuçta burada değil ki. 0 verirsem 21. 8'e bölümünden kalan kaç? 16, 5. Aa çıktı ne güzel. Bakın 8'e bölelim 2 defa var 16, 5. Sorular zaten tekte en kötü ikincide bulabileceğiniz şekilde gelir. Acaba başka olabilir mi diye düşünüyorum. Bir tane yakaladım ya. A'ya kaç vermiştim bu arada? 0. Bir tane arttıralım. Değil mi? Bir tane arttıralım derken kime bölünebiliyorsa onu.
Bir 8 arttıralım. Rakam oldu mu hala? Oldu. O zaman bir 821'i de deneyelim. Çünkü bunun da 8'le bölümünden kalan 5 olacaktır büyük ihtimalle. 8'e bölersem bir defa var. Çıkart. 0, 21. 2 defa var. 16. Çıkart. Ne oldu? 5. Yine ne oldu? Bakın bir tane yakaladım. Üstüne ekledim. Bir tane yakalayınca hemen orada bırakmayın. İkisi de oluyormuş. A bu durumda ya 0 ya 8. Kim karar verecek buna? 8'e bölünebilmeyi hallettik. Hemen yana geçiyorum. Yeşil alalım. 3'e bölümünden kalan 2. Bu karar verecek. Neydi? Rakamları topluyorduk. Bunlar zaten vardı. 2, 2 daha 4. 1 daha 5. Bir de kim vardı? A. A arkadaşımı bir de 2, 3'e bölümünden kalan 2'ye şöyle yazalım. 3 çarpı K artı bir de ne var? 2 var. Buradan mı yazalım, şey mi yapalım? A belli. Yani biz A ile ilgileniyoruz ya, A'nın hangisi olması gerektiğini bulmaya çalışıyoruz. Normalde ne diyorduk az önceki soruda? K'ya değer vererek de bulabilirsiniz. Fark etmiyor. Ama A belli, bir bakalım kurtarıyor mu? A'ya 0 verirsem 5 eşittir 3 çarpı K artı 2. K'ya ben 1 verdiğimde bu sağlar mı? Sağlar. Hiçbir problem yok. Bu olur. 8 verelim. A'ya 8 verirsem 13. 3K artı, burada çarpı yok, artı 2. Atalım bu 2, hadi göremedik diyelim. 11 eşittir 3K. 11 3'ün bir katı mı değil. Demek ki bu 8 değilmiş. Geriye ne kaldı? 0. O zaman A neymiş? 0'mış. Yani yine tekrar ediyorum. Tamamıyla sorunun ne verdiğiyle ilgileneceksiniz. Hangi sırada verdiğiyle değil. Hangisi daha kolaysa ondan çözmeye başlayacaksınız. Daha da uzatmayın. Yani birkaç tane pratik yaparsanız, evet test kitaplarındaki pratikler de güzel olur bunun için. Fazlasıyla yeterli olur. ÖSYM bunu sürekli soruyor ama dikkat edin, gerçekten basit soruyorlar. Siz sadece pratik alın yeter.